Kemal abi, Kemal abi! Sümbül abla seni hemen dere kenarında bekliyor.
Ne o, gene kendini dereye mi attı?
Yo, hayır. Sana söyleyecek önemli şeyleri varmış.
İyi. Ne var? Ne oldu?
Ne olacak? Gafur beni alıyor.
Alıyor mu?
Alıyor. Ne yap yap bir çare bul artık.
Dur kız. Hele bir düşünelim. Acele etme. Acele işe şeytan karışır.
Şeytan meytan anlamam ben. Kaçır beni. Anlamıyor musun? Sensiz yaşayamam dedi.
Ha, tamam.
Ne tamam?
Sensiz yaşayamam dedin ya. Bensiz yaşamayacaksın ki.
Anlamadım.
Sana bir ilaç yollayacağım. Birkaç yudum içip mahsusdan intihar edeceksin.
Sonra?
Sonrasını bana bırak.
Her şeyimi sana bırakıyorum.
Şimdi git, sonra bırakırsın. Hadi canım.
Ay, aynen sidik gibi kokuyor.
İç hadi iç, doktora kavuşmak kolay mı?
Bir şey olmaz değil mi?
Aa, doktora güvenmiyor musun?
Güveniyorum. Onu çok seviyorum.
Afiyet olsun. Amanın! Yetişin! Küçük hanım ölüyor! Yetişin! Yetişin! İmdat! Başımıza gelenler!
Ne oluyor?
Eyvah! Koşun!
Ne var kız?
Koşun ne olur!
Sus!
Çabuk gelin! Çabuk gelin! Ah, eyvah!
Bağırma! Ne bağırıyorsun bir tarafına kızgın şiş sokulmuş gibi?
Bakın hanımım canına kıydı.
Ha? Canına mı kıydı?
Ya!
Ah, eyvah, ne yapmış?
Bilmem, ilaç içmiş galiba, canına kıymış.
Sümbülüm, bir tanem kıymetlim, aç gözlerini, baban sana kurban olsun, kımılda biraz, ne olur. O ne? Hı? Aman Allah'ım! Ah!
Kalbi atıyor, yaşıyor. Koş kızım, Doktor Kemal'i getir, çabuk, çabuk!
Baş üstüne. Buyurun doktor bey.
Elini ayağını öpeyim Kemal oğlum, kurtar kızımı, İlaç içmiş.
İlaç mı içmiş? Sakin ol Ruşen amca. Elimden geleni yaparım.
Sağ ol.
Önce bakalım yaşıyor mu? Önce bir iğne yapmak lazım.
Neden yaptı bunu? Hayatının baharında neden ölmek istedi? Ona bir şey olursa ben de yaşayamam, asarım kendimi doktor.
Nerede o günler?
Bir şey mi dedin evladım?
Yo, bir bardak su istedim.
Duymadın mı kızım, çabuk su getir. Aman doktor, kızımın canını acıtma.
Suyu getirdim, buyurun.
Ne olacak bu su?
İstemiştiniz ya.
Ben mi? Ha, içeyim bari.
Ümit var mı, yaşayacak mı?
Vallahi daha emin değilim. Henüz komada, çıkabilir de çıkmayabilir de. Koma çok karışık bir şey.
Yapmayın doktor bey, ne diyorsunuz?
Ya. Komadan çıksa da yaşaması çok güç.
Eyvah!
Çıkarsa morali çok yüksek tutulacak. Bir dediği iki edilmeyecek. O zaman ya yaşar ya ölür.
Vay başıma gelenler, vay!
Senin elinde kızının yaşaması.
Ya!
Bundan sonra senin söylediğin önemli değil. Sen kimsin be? Kızının söyleyeceği önemli. Ne derse ne isterse yapacaksın, tamam mı?
Hele yaşasın, iki edersem şerefsiz namussuzum.
Güzel. Her dediğini yapacaksın demek ki.
Yapacağım. Tek o yaşasın, her dediğini yapacağım.
İnanmam. Yemin et.
Vallahi, billahi, Kur'an musaf çarpsın ki yapacağım.
Ah, ah, Kemal.
Ne diyor?
Sağır mısın? Kemal diyor.
Kemal mi?
Doktor Kemal.
Gördün mü? Doktor Kemal diyor.
Burada kızım Kemal Bey.
Evet, buradayım. Bir isteğiniz mi var?
Baba, ben Doktor Kemal'le evlenmek istiyorum.
Yavrum.
Demek derdi benmişim.
Söyle bakalım, kızının yaptığı ne demek?
Şu demek ki Sümbül'üm senin gafurunu istemiyor. Bu iş olamayacak demek.
Kalleş Ruşen, sen eskiden de sırtımdan az vurmadın beni.
Aynı gavatlığı sen de bana yapmadın mı? Geçmişi hiç açmayalım. Biricik kızımı göz göre göre öldüremem.
Dönek köpek seni!
Köpek senin sülalenden.
Sen eskiden de böyleydin.
Ayıp oluyor ama. Sevgili kayınpederim.
Durun!
Baba sen ne
Ne oluyor ya? Koskoca ağalar yakışıyor mu size?
Yakışıyor ya!
Hem de çok iyi yakışıyor.
Bizleri boka sardın, bir de karşımıza geçip akıl veriyorsun. Karışma kavgamıza!
Karışma lan!
Ya ayıp kayınpeder. Koskoca adamlarsınız ya.
Karışma lan!
Kayınpeder bir dakika, bir dakika.
Durun dedim ben! Ne laf anlamaz adamlarsınız? He?
Ah!
He? Fena yaparım ha! Hmm. Canım, benim yüzümden bozuşmayın.
Hem Sümbül'ü elimizden al, hem de bozuşmayalım. Nasıl olacak o iş?
Evet, nasıl olacak? Sümbül'ün gözü gönlü sende.
Olabilir de, olmayabilir de. Gafur arkadaşımdır. Haksızlık olsun istemem. Kimsenin hakkı kimseye geçmesin. Sümbül'ü kim hak ederse o alsın.
Nasıl olacak bu iş? Oh!
Aa, sinek! Bak kardeşim, yarışacağız. Kim kazanırsa Sümbül'ü o alacak. Yenilen kaderine küsecek.
Oldu tamam.
Yenilince mızıkçılık, suculuk etmek yok.
<laughs> Kimmiş beni yenecek? <laughs> Sen mi? Gülerim. <laughs>
Gül gül. Sonraları çok ağlayacaksın. <laughs>
Görürüz. <laughs>
Ben gördüm bile.
Oh!
Sivrisinek. <laughs>
Peki, ne yarış yapacaksınız aranızda?
Kabul ederseniz bu işe bizim ihtiyar heyeti karar versin. Kabul.
Kabul. Aa, bu çok sakıncalı kara sinek.
Oh!